Hak etti, hak etti.
Ya ben öldürdüm. Niye ağlıyorsun ki anlamadım.
Yo, hak etti, hak etti. Bu sefer hak etti, hak etti, hak etti.
Kanka bu tarla kimin?
Pandik hilesi olsa ben de hep ananı sikim geliyor.
Haydi.
Memo seni götten sikeyim abim.
Dev bir tane tarla var lan.
Hop. Okey. Ananı sikeyim.
E nereye kaçabileceğini zannediyorsun ki?
Şuraya doğru. Hop.
Gel eşyalarını al, patatesini <laughs> yoğurdunu sikeyim. Gel gel.
Kanka patatese küfür ediyor. Nimet amına koyayım ya.
Patatese küfür etmedim. Amına sok.
Kanka patatesini sikeyim dedin ama.
Patatesini yordamını dedim. Yordamında patates yetişiyor ya. Amına kodum.
O vardınları da ben siktim bu arada.
Bu önden ben geliyorum.
<laughs>
Amına kodum. İki kere ben öldüm. Sen nasıl öldün? Pezevenk.
Hop. Ananı sikeyim.
He? Amına kodum.
Evet.
Arenaya mı girdiniz lan siz?
E sen dur dur, sen ne kinini çıkartıyorsun amcık? O evi ben yaptım tamam mı? Benle Ruthless yaptık, beraber yaptık.
Heh tamam.
Ruthless. Şimdi bu kahpe bizim yaptığımız evi hak ediyor mu hak etmiyor mu? Tamam o zaman.
Ya amını ciğerini.
Ya ben <laughs> Mehmetcan'a vuruyorum. Sana ne oluyor?
Ciğerinin amını yarayım.
Ne?
O nasıl küfürdü lan? Pardon. Ağırsa kusura bakma. Eşyalarım nerede? Kardeşim.
Dur dur!
Benim samanlarım burada, sikerim. Samanlarımı bırak.
Ananı sikeyim. <laughs> Ne? Ruthless Foxy Baba varlığına zarar vermeye çalışırken öldürüldü.
Diyor ki yani bu adama zarar vermeye çalışırken yarra yaladı diyor.
Ruthless'e mi yarra yaladı diyor yani.
Hayır sen yarra yaladın salak, ona zarar vermeye çalıştın ya.
Ben ölmedim ki.
Siz yukarıda platform mu kurdunuz lan?
Ruthless öldü. Baby. Sen bu adama yarra yaladı mı diyorsun ya?
Ben dedin ona. Savunmadım.
Valla her şey ortada birader.
Hey benim eşyaların olduğu yere bir TP'leyin da. Nerede öldük ki amına koyayım hatırlamıyorum. Bura mı?
Ben uzak duruyorum.
Şşt, lan yarram al, bunlar senin herhalde ha. Foxy baba. Lan Foxy'ye diyorum salak.
Yarrağım dedi.
Oğlum başka benim bir eşyam var mı? Benim setim nerede abi? Benim elmas set var. Set.